Oğlum burada arabayı anlatıyor kardeş, bak burayı oku. Tamam.
La kardeş onu la.
Ben anladım kardeş, ben anladım.
Oğlum.
Sen rahat ol.
Herhalde şuradan basıp gideceğiz.
Yavaş git, yavaş git kardeş, yavaş. Aman kardeş, aman kardeş.
<chuckles> Şu Rot Atlas'a bak.
Rot Atlas.
Ha.
Ya Allah. Biz neredeyiz ya? Kardeş dur dur. <laughs> Rot Atlas hakkında en ufak bilgim yok kardeş.
Ner?
Sür gidelim. Ben yakayım bir tane. Sen de yak kardeş. Yak kardeş.
Kardeş dur. Lan dur. Arabayı stop ettirdim.
La istop etti la la dur dur la la dur dur la.
<chuckles>
<laughs> Yak kardeş bir tane.
Dur kardeş şakam.
<laughs>
Ayıp edin ha. Baba.
Çek kardeş bir tane. La oğlum taş devrili la, la taş devrili la. Lülülülül. Amına koyayım çatı gitti.
Amına koyayım.
<laughs> Ya çek kardeş çek.
Lan.
Bir fır çek kardeş.
La kardeş dur.
Bir fır. <laughs> Boş ya.
La oğlum direksiyon gitmiyor. Ne bir?
<laughs> La dur dur aracı durdur, aracı durdur, aracı durdur. Stop et.
Lan nasıl şey? Bir dakika dur.
Stop et, stop et, stop et.
Dur sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Gel kardeş.
Sıkıntı yok. Lan araba geri gitmiyor. <chuckles>
Koltuğa yapıştım amına koyayım. Niye böyle oldu?
Bir dakika. Aha. Allah.
Allah.
Bir fırt çekem kardeş.
Kardeş dur dur la çatı gitti.
Keyif sigarası.
Çatı yonarak. Stop et.
Nasıl yapacağız onu?
La stop et. <laughs> El freni çek.
Efe neydi lan? Bir dakika. <chuckles> Tamam. Stop ettim kardeş.
<laughs> Sigaraların hepsi içeri atayım amına koyayım.
La kardeş.
<laughs> Araba yanacak.
La çık hele çık. Kapıyı aç. Çatı gitti amına koyayım.
La oğlum ızgara gidiyordu. Heh, ızgarayı tuttum kardeş. Izgara önemli. Arabayı geç.
Bak çatı nerede? Kardeş çatı yok.
Arabanın içine binemeyeyim.
Nerede?
Arabaya binemeyeyim. Heh bindim. Şimdi gel bırak. Burada tamir eşyaları var.
Nerede?
İçeride.
Beni de al patron.
Patron.
Patron beni de al. Patron.
Bir şey çalıştırayım. Basılı tut. <laughs> Space'e basılı tut. <laughs>
Patron. Binmek istiyorum.
Space'e basılı tut. Space'e.
La binemeyeyim.
La Space'e basılı tut.
Ya kardeş dur ya.
Basılı tut bak bize.
Şunu al.
<laughs>
Heh. Ya Allah.
Seni bir atış. <laughs> Bir daha bir daha hadi. Bak şu şekilde kardeş.
Patron.
Çık kardeş gör.
Aha. Çık çık çık. La çık.
Abi her şeyi elimizin gittiği her yer.
Heh.
Aha. Onu arayayım kardeş.
Aha.
Ya çekici hammer aldım kardeş, yaptım.
Nasıl yaptın lan?
Dur bir dışarıya bakalım.
Tam sunroof'u açtım.
Izgarayı alam. La oğlum kapıyı aç kapıyı.
Uyuyabiliyoruz. Aha. Nebi.
Ne?
Eğilme yok mu lan bu oyunda? Bak burada bir şey açtım.
Oğlum at lan, ızgarayı yaktım koydum.
Ulan ne oluyor?
Izgara yandı kardeş. Bir şey olmaz. Arabanın içinde yansın.
Ya bir şey olmadı.
<laughs>
Bu ne? Motor mu arabanın motoru mu bu?
Sanırım motor. Dur hele bir motoru tamir edebildik mi? Bir sorun var mı?
Kardeş motorun üstüne niye oturuyoruz ki biz? Kardeş benim sikime doğru tut la.
Tamam, bir şey yok, bir şey yok. <laughs> Bir butter. Kardeşim birkaç bir şey düşürdük.
Oo burada sıkabiliyoruz.
Aha oğlum la et buldum. Arabadan et de düşmüş.
Kardeş, bir dakika. Kardeş Nevi buraya gelmezsen iyi olur. Kardeş aç kapıyı. Ah.
Ya kardeşim benim. Yakışır.
Çare çekmeyen mi kardeş? Şuradan da dışarıya atam giden ha.
Yakışır kardeşim. Ora ne ara kırıldı?
Lan! Aman ha <laughs> kardeş lan.
Dur kardeş, orayı da tamir edelim.
Ya gene binemeyeyim.
Tamir ettik kardeş. Camlar mamlar dağılmış ha.
Tamam hadi gidelim.
Dur bekle. Bekle dışarıya bir bakacağım. Bir şeyimiz var mı yok mu? Beni unuttun. Beni unuttun. La oğlum gidin la.
<laughs> Seyrantepe. Yakınken şoför okulu.
Gel gel. Yaktım bir tane daha.
Neyle atıyorduk lan? Q'yla. Kardeş attım vites 2'ye.
Oyun sesini azaltacağım.
Bak burada diyor ki kasis var diyor. Aha sağdan mı soldan? Ha, sağ kapatmışlar. Nereden gitsek ya?
<laughs> Kardeş dur, dışarıya çıkıp yol tarifi yapacağım sana. Bekle dur oğlum dur, gitme gitme.
Oğlum bir dakika kanka gel. Ben şimdi ayıktım olaya. Dur arabada.
Ne oldu? Ayda.
31 31.
Kardeş sigaramız var ağzımızda.
Kardeş. Lan nereye gitti tahta? Ha? Bir dakika. Mehmet Usta yapacağın duvarın amına koyayım yıkılmış ya.
<laughs> Aman koyayım. Kardeş bu durmuyor.
Kardeş sen yapmasını bilmiyorsun.
Sen bir olaya el at ya. Ben de şurayı merak ettim. Bura ne?
Buradan şöyle gitsek.
Kardeş bence burayı yandan alsan şöyle. Aa oğlum la burada tahta var da la.
Hah. Tamam. Var mı da?
Tahta var aman koyayım.
Amına koyayım tahta var nereye koyayım?
Kardeş geleyim koyayım işte ha.
Mehmet Usta yaklaşan. <laughs> Ne yapayım amına koyayım? Fatih Sultan Mehmet gemilere karadan yürütmüştür. Karaları gemiden. Ben diyeyim gider la.
Üçüncüyü de koy ki gide.
Ne diyorsun bu işe?
Ben seni buradan izleyeceğim.
Aman koyayım. Daha tatlılar ayakta duramıyor ki kardeş. Bunlar nasıl gidecek? Şuradan bir şuraya. Şunu şuradan bir çıkartak.
Gel sen bir sürele ben seni izleyeceğim. Senin sürücülüğün mükemmel. Ben karşıdan izleyeyim seni. Çekeceğim seni, rahat ol.
<clears throat>
Deniz abi kornaya bas.
De de de. Olur olur yapmış.
La yavaş git la. Vites 1'de git amına. Gel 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 gel. Sollu gel, sollu gel baba gel baba gel baba gel baba.
Çık çık çık. Allahu Ekber.
Allah abi.
La oğlum.
Ya bu adam şoför ya.
Ha, oğlum.
Bu adam şoför ya.
Ya işte.
Bu adam şoför abi. Gel abi.
Bunun üzerine bir keyif sigarası yakılır kardeş.
<laughs> Yakılır kardeş ya.
Üzerine bir keyif sigarası.
Bizim ciğerler follofoş oldu ha.
Oo. <laughs> Babam bu işte oğlum. Bu, oğlum der sigara mı içilir amına koyayım.
<laughs> Kardeş şimdi bak ileri buradan görebilir mi?
Kardeş bunu ne için koymuşlar? Bu bir işaret mi acaba?
Aha sigarayı kendi otomatik.
Lan haline baksana amına koyayım.
Oh yavaş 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 yavaş.
<laughs> Ya amına koyayım.
Üçüncü bir kişi olsa var ya gözü görse yemin ederim gülmekten ölür ha. Pozisyon çok iyi çünkü.
La ben senin dayını aldım kucakladım.
Yavaş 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 yavaş.
Oo.
<laughs> Bırak la beni.
Siktir git amına koyayım.
<laughs> Amına koydum. Gel gel azıcık da ben sürem. Aa dur save alab.
Sen sür.
Nereden save alıyoruz? Auto save mi alıyor bu?
Sen şimdi acaba düşer misin lan? Bu da var ha.
Oğlum ben buna kaset yerleştirdiydim.
Ne bir kardeş? Kardeş şu tahtayı Allah belki lazım olur lan.
<laughs> Nereye koyacaksın amına?
Sen çık. Bak şuradan şöyle bıraksam.
Oğlum öyle bıraksa ne olacak? Yatağa doğru uzat. Şu an mesela save alıyor mu?
Ne bir
Neyse oyunu bozmayak. Şu an pingsel bir problem yok zaten, oyunu bozmaya gerek yok.
<laughs> amına koyayım. Yaptığım işe bak.
Şimdi Toggle Engine arabayı çalıştır R tuşu. Press clutch. Press clutch ne lan? Q.
O debriyaj.
Debriyaja basıp mı vites atık? Vitesi neyle atık?
Ona basıyorum mouse'la vites 1'e götürüyor.
Ha tamam. L ne işe yarıyor? Lights diyor. Işık açıyor.
Bu ışıkları yakıyor. Uzun kısa.
Toggle park ne diyor? P'ye basınca otomatik park mı yapıyor?
Yok el freni çekeyim.
Ha tamam. Kardeş gel atla yan koltuğa.
Selamünaleyküm.
Kapıyı kapat la.
Bir dakika.
Yakam kardeşini de ben.
Bak kardeş, hadi gidelim.
Yak kardeş.
Araba birinci viteste birden kalkıyor, haberin olsun. La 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 ağaca vuracaksın.
La kardeş sen rahat olsana kardeş.
Evren sürecekti ki. <laughs>
<laughs>
Dur mu çevireyim lan?
Vites 1'de vites 1'de bağırtırayım amına koyayım.
Dur. Burada bir sıkıntı var. Yok yok, sollu git. Camı açabiliyoruz mu? Dışarı atalım. Map'e bir bakalım.
Kardeş vites 3'e attım ya, bozuldu amına.
Kardeş biz şu an neredeyiz?
Ne bileyim kardeş.
Gaz istasyonu falan var. Şu an neredeyiz Nebi?
Bilmiyorum kardeş.
Bak kamp alanı şuradaysa. Şuradan şöyle. He, şuradaymışız amına koyayım. Nebi ileride gaz istasyonu var bu yolu takip edince.
Gidek kardeş. Bir fır çekek şundan.
Bak. Gördün? Bana bak bana.
Lan ben nereden anlayabilirim oğlum buradan bakıp da?
Ya konuşma amına koyayım. Ustam'a bir kahve yapam.
Yap kardeş. <laughs> Lan!
Aa, ayıp edin. Aa, buradan sağda da yol var. Bir dakika. Bir dakika dur.
Dur kardeş şuraya gidelim.
Ne bir gaz istasyonuna geldik kardeş.
Bu mu gaz istasyonu amına?
He. El freni çek.
Hangi tuştu amına koyayım? Heh tamam çektim.
Selamünaleyküm. Burada metaller var. Çöküyorum hepsine. Bu ne lan?
Çök kardeş, bunlar tamir için lazım.
Ne bir elimde şırınga var kardeş.
Metamfetamin. Bas kardeş bana basabilir mi?
Metal.
Kendine bastın amına koyayım.
Lan kendime bastım.
Metamfetamin.
Ne oldu?
<laughs> Çek baba çek, iyi gider iyi gider, çek baba.
Oh, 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 oh.
<laughs> Pezevenk. Bırak lan beni, bırak beni. Beni bırak, bırak beni. Aa. <laughs> Oğlum uçtum amına koyayım. Gel gel bu. Aa dur la, canım azaldı. Gel gel bunun üstüne bir gider. Gel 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 gel. Gel gel abi.
Kardeş bir dakika. Ben ahli müslim bir insanım.
Gel abi gel. Gel abi gel. Gel abi.
Aa, kaset buldum. Kaset buldum.
Gel abi gel. Gel abi gel abi gel. Oh. Gel gel. Aha çalıştır.
Okay, no me need just start off. Okay, we can.
<laughs> Ne dedi?
Oğlum biz müzik kapattık ya. Dur müziği açak biraz.
Ha, he lan müzik kapalıydı bizde. Abi bizden adam olmaz.
Bu ne kardeş?
Okay we go.
Move.
<laughs>
Kardeş gel bir tane iç. Gel bir tane bira iç.
Kardeş geliyorum. Şunu tut ne bir havada tut kardeş.
Gel yerde bak.
Havada tut.
Aa, <laughs> yavaş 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 yavaş.
<laughs> Hayır hayır. İstemiyorum.
<laughs> Al kardeş.
Uy köpüklü köpüklü.
Oo yarası.
Şunu alayım bana atayım. Ne oldu lan?
Ya arabanın herhangi bir yerde tamir etmek zorunda değiliz. Bak bu ne işe yarıyor bilmiyorum. Yüksek ihtimal araba çekmeye yarıyor.
Kardeş şunu durdur ya.
Ya amına soktum ne konuştu ya.
Ya.
Gel map'e göre ilerleyek.
Tamam. Sen bana tarif et.
Biz şu an neredeyiz? Ben şu an nerede olduğumuzu bilmiyorum.
Baksana map'e. Kırmızı biziz işte.
Kırmızı dur kardeş en aşağıda. Ha tamam kırmızı biziz. Geldiğimiz yer. Kardeş git. Campsite'da mıyız? Yok campsite'da değiliz. Düz gideceksin he.
Gideyim. Kardeş taktım. La, dörde taktım yanlışlıkla.
La yavaşla la yavaşla.
Oğlum şoförüm burada. Sen rahat ol. Abi ben bunun üzerine sigara bile yakarım kardeş. Bu yollarda biz... Ya.
Amına koydun arabanı.
Allah.
<laughs> Oha araba devrildi.
<laughs>
<laughs>
Yok yok bir şey yok bir şey yok bir şey yok bir şey yok.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Böyle ufak tefek hatalar olur. Kardeş bu araba niye dönmüyor?
Çekmi ki ga.
Ne bileyim nereden gideceğim?
Dur bakıyorum. Biz neredeydik? Kardeş devam et yola. Hiç sapma.
Aha uyarı var diyor.
Aha dur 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 dur. İstop et, istop et. Çek el freni, çek el freni. Bir şey vardır elbet, uyarı var dediyse. Olaya el atma vakti geldi kardeş.
Kardeş dur benim bir olaya.
Yak sigaranı kardeş.
Kardeş dur ben bu olaya.
Ne diyor kardeş şimdi burada? Lan ayı geldi. Amına koyayım.
Ananı sikeyim.
<laughs> Lan.
Ne Arabaya bir.
Lan.
Lan.
Lan. Kardeş.
Aman aman aman. Lan geldi geldi ne bir.
<laughs> Amına koydum kaç.
Aman.
Aa!
Arabaya bin amına koyayım. Ha. Kapıyı çek kapıyı çek.
La bas kardeş, bas kardeş, kapıyı yıktı ya, kapıyı yıktı, bas.
Lan lan. Lan lan.
<laughs> Araba yıkılıyor, araba yıkılıyor.
Lan çalışmıyor.
Araba yıkılıyor.
Aman oğlum çocuk.
Düştüm.
Araban amına koyayım.
Geliyor geliyor, düştüm arabadan, düştüm ama. <laughs> Sür kardeş, sür kardeş, bas gidelim.
Nebi neredesin?
Orospu, arabayı durdur arabayı.
Dur dur arabayı dur dur. <laughs> Dur dur.
Neredesin? Ha gel gel.
Lan geliyor.
Sen gel sen gel ben seni alacağım gel.
Lan oğlum bana gelme. Arabanın anası sikin.
Bindin mi?
Lan oğlum bilemedim.
Bindin mi?
Lan bilemedim bilemedim. Bir daha bilemedim bilemedim.
Bin artık geldi.
Bas gidek bas gidek bas gidek bas gidek. Ben tamir edeyim.
Nereden gidiyor? Nereden gidiyor?
Sadece kapıyı yap. Lan sen sür. Kapıyı yık.
Arabanın amına koydu.
Bana kodum. Sür.
Arabayı dörde taktım. La git artık amına koydum araba.
<laughs> Lan, lan dur, bir de dur. Bas kardeş bas.
Araba gitti.
Kahpenin evlatları ısırdılar beni. Kemiğim kırıldı.
Kardeş adam buradan gidemez.
Dur yavaş. Şurada ya bir daha ölüm tehlikesi var. Yavaş git kardeş, yavaş git kardeş, yavaş git kardeş.
Kardeş sıkıntı yok. Ben hatta vites 2'ye takarım burada.
Dur, arabanın yarısı yok kardeş, arabanın yarısı yok. Devam.
Sıkıntı yok. Tekerlek dönüyor bir dönüyor. Bir sigara yakalım.
Ya <laughs> keyif sigarası. Amına koyayım. Sağ yap, sağ yap, sağ yap.
Şimdi burada bir durmayak mı?
Tam sağ yap. Dur. Tam burada dur, tam burada dur. Lan oğlum gitme. Dur lan dur dur tamam dur.
La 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 la.
Dur kardeş. Ne olmuş ya? Ne olmuş? Ne bitmiş? Arabayı niye böyle koydun kardeş? Rampa aşağı amına koyayım.
Kardeş manzara eşliğinde. Ne neyse dur kardeş.
Arabadan düş yıka. Lan oğlum dur.
Kardeş. Kes boş. En iyisi peygamber fitesi.
Boşal. Boşal.
La oğlum araba nerede amına koyayım?
<laughs> Arabanın yarısı yok dedim ben sana. Sen inanmıyordun. Oğlum tamir edecek malzeme yok. Bende malzeme bitti. Gel hammer al tamir et bir şeyler yap.
Bende metal vardı. Üzerimde metal var.
Tamam sen yapacaksın işte.
Üzerimde met var. Bir atan. Bununla mı yapacağım? Kardeş metal kullan diyor.
Kapıyı yap.
Kullan.
Metalimiz mi bitti?
Metalim yok ki. Ya ben aldım orada.
Amına kodum bana niye vuruyorsun?
Ben orada aldım. Nasıl kullanacağım?
Oğlum yüksek ihtimal otomatik ikimize de geçerli oluyor. Ben kullanmış olabilirim her şeyi. Oğlum benim kemiğim kırılmıştı. Ben bunu nasıl yapacağım?
Kardeş sana bandaj lazım.
Burger geç. La oğlum bir yemek mi yapsak kardeş?
Kardeş ben 2-3 bir şey aldım da.
Tamam aldıkların otomatik ikimize de geçiyor yüksek ihtimalle. Çıkar baba ızgarayı.
Kardeş burger pek. Sen ızgarayı çıkar.
Ben de ızgara. Bu ızgarayı çıkardım. Gel kardeş dışarı gel. Gel kardeş gel. Biramızı da alırım ben şimdi. Gel kardeş.
Arabanın amına koymuş. Amına kodumun ayısı.
Aa yok la bu bitmiş. Dur diğer bir tane daha ızgara var kardeş.
Kardeş sana kötü bir haberim var.
Nedir?
Ben yerde hepsi.
Yerde ne? Senin ben kafana tüküreyim çocuk.
Kardeş şunu <laughs> şuraya koy. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Dur oğlum dur. La oğlum bir dur bir dur. Önden çık.
<laughs> Şunu şuraya.
Ya ben şurada bir ayı aldım.
Kardeş hijyeni burada. Hijyeni.
Bir ayı aldım kardeş. Gel kardeş.
Daha güzel bir böyle manzaralı bir yere yapak kardeş. Bu da değil. Böyle uçurum manzaralı bir yerde yapak kardeş.
Kardeş sen ıhtan karanlık oluyor. Buna bir şey diyor musun sen?
Gel gel mangalımızı yapak. Her şey düzelir. Etleri getirdin mi? Yak onu baba.
Nasıl yakacağım?
Dur.
Dur. Yoksa şöyle mi?
Yaktım kardeş. <laughs> Cigarayla.
Heh, getir getir içeride git getir. Yemeyen ha. Aha. 250 kilogram burger. Yiyelim.
Üstüne attın mı direkt la? Ben üstüne attım.
Yedim ben.
Tamam kardeş, sıkıntı yok. Bunu yiyoruz.
Ve arabayı nasıl yapacağız?
Yaparız, gel bir anı da al kardeş sen gel.
Kardeş şunu al tut bir bana bir tane ver kardeş.
At yere atacaksın. Bak alacaksın sol tık.
Eyvallah.
Çak baba çak.
Bu ne kardeş?